Evet.
Bir kaldır.
Oyna tabii. Şerit çekilirken nasıl yapıyorsan öyle.
Başını da oynat, her şeyini oynat.
Siz de bayağı şey yapıyor. Hazır mı?
Mahmut'un hareketi vardı abi.
Mahmut yok değil mi?
Göz hareketi var.
Dikkat, çekiyoruz. Kamera.
Kamerayı dizlerimi falan kendim göreyim istersen.
Şunu tut şuradan şöyle. Ha. Böyle yaparsan kan toplamaz bak. Bu kanı dağıtır. Tamam mı? Biz eski işkencecilerden olduğumuz için.
Peki. Cidden bağladım ya, cidden bağladım.
Vous pouvez tirer? Ah ouais, c'est du plastique. Mais des balles là? Ah oui, d'accord, on met les balles là et puis après.
Mesdames, Mesdames les institutrices, s'il vous plaît, nous vous prions de faire dégager la cour de récréation le plus rapidement possible. Merci.
Gözlerin dolu dolu olsun. Biraz önce arkadaşlarına kavga ettin, sana vurdular, seni ittiler. Tamam mı? Hiç kimsem kalmadı. Dünyada hiç kimse yok. 3-5 tane arkadaşım vardı. Onlar da seni... Adam üzülmez mi bunlara? Ha? Gözlerin dolu dolu olsun. Hatta gözünden yaş gelebilirse de gelsin. Tamam mı? Ha canım? Yapacak mısın? Ha? Ne demek? Ne demek? Bilmem ne demek. Nasıl aktörsün sen be? He? Hazır mısınız? Gel bakalım. Başlayla.
Bir kaldır bakayım güzelim, bir kaldır bakayım.
Biraz daha geriden başlayın çocuklarım. Biraz daha geriden canım. Kenan geriye! Gözünde. Hiçbir boka yaramaz kendini.
O hızlı gidiyorsa ben de giderim.
Hiçbir boka yaramaz yani. Hiçbir şeye yaramaz. Yani böyle odun gibi bir suratla ben hiçbir şey yapamam diyor.
Ama böyle gitme. İstersen bak ben karışmam.
Bak bu kadar insan seni bekliyor. Hadi canım.
Belki ben de yarın seni oynayayım sonra.
Doldur gözlerini.
Kızmıyorsun. Tamam tamam kızma. Bak benim önüm.
Ne var? Bir hadisen var. Dikkat! Evet. Evet, arkadakiler evet. Önüne de bak ara sıra. Bu tarafa bana doğru bak. Evet. Önüne bak biraz.
Kurban olsun sana Yılmaz abi, seni canı gibi seviyor.
Hı?
Canı gibi seviyor. Canı gibi seviyor seni Yılmaz abin. Canı gibi seviyor, canı gibi. Onun için yapıyor bütün bunları ha.
Kızdın mı?
Ha?
Ha? Şimdi ölümünü çekelim mi sen? Hava iyi mi? Hı? Çekelim mi? Hı? Çekelim. Hı? Ha? Ölümünü, ölümünü. Ha? Şimdi kaçarsın burada, jandarmalar seni bulur. Olsun mu? Güzel ölüm ha? Hı? Peki. Evet. Ağlarsın. Tamam mı? Ağlayacak mısın? Ağlayacak mısın? He? Şaban nerede? Gel bakayım, görüyorsun değil mi? Senin ne kadar sevdiğini görüyorsun. Ağla, ağlamıyor bile. Sen ölmüşsün, ağlamıyor. Evet, seni bekliyorum. Dolsun gözlerin. Gözünü biraz kaldır, kafanı biraz kaldır, biraz kaldır, biraz kaldır. Evet. Ağlayacaksın. Evet. Yavaş yavaş başını bana kaldır. Ağlıyorsun. Kafanı eğme. Hüngür hüngür ağlıyorsun. Bu aslan gibi ağladı. Bak ne güzel oynadı. He? Ne demek soru? Bu niye ağlamıyor? Şey? Fatih? Ağlat bunu. Anlat ona. Bazı şeyler anlat. Gel. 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 Çok güzel. Harika olalım. Anlat buna niye ağlaması gerektiğini. Bunu rejisörlüğünü sen yapacaksın. Hadi. Stop. Çok güzel. Gel bakalım güzelim, gel. Gel öpeyim seni. Gel canım. Güzelim. Gel canım gel. Seni de öpeyim. Güzelim. Çok iyi oynadın. Çok. Gerçekten çok güzel oynadın. Çok. Çok beğendim seni. Gördünüz değil mi? Öyle güzel yönetti ki kardeşini, nasıl, neden ağlaması gerektiğini. Öyle güzel anlattı ki ona, o da anladı. Böyle bir halkımız var arkadaşlar.
Yani böyle güzel, yetenekli çocuklarımız var. Eğer bu çocuklara biz iyi bir gelecek hazırlayabilirsek, bunlara gerçekten iyi bir ortam hazırlayabilirsek eğer, mucizeler yaratabiliriz. Bütün bunları yapabilecek gücümüz olduğuna inanıyorum. İşte gördünüz.